Evet, Gargamel oynuyoruz. Seni yeneceğim. Demir, Defne. Hadi oynayalım gelin. Demir. Defne. Oyun oynayalım hadi. Ee, Seni yeneceğim. Bir şey istiyor musun Azra? Ee, Demir, Defne. Gargamel geldi. Ee, oyun oynamayacağız mı?
Al bakalım.
Oynayacağız mı?
Gelin.
Hiç koparıyor.
Oyun oynayalım mı? Çiçekler koparılmak için değil, sevilmek içindir.
Hayır, sökülüyor, sökülüyor.
Sen de mi çiçek aldın? Oyun oynayalım. Oyun oynayalım mı?
Aslan.
Orada Aslan abla. Ee, seni yeneceğim. Gel bakalım. Harbi seni yenecek. Ee. <laughs> Gel oraya. Demir, Defne gelin. Bırak onları aslan.
Gideceğiz mi?
Oyun oynayacağız biz. Nasılsınız?
Susamış susamış.
İşin devam edelim. O ne abla? Mandalina mı?
Ha, vereyim mi?
<laughs> Alır. Bir tane alırım mandalinanızı. Bir tane yerimdir. Ay.
Bana da.
Ee, Demir, Defne. Oyun oynayalım gelin. Demir, Defne. Demir.
Şey mi?
Çiçeklerle oynayalım mı? Oyun. Ha? Aslan biz de seninle oynayalım o zaman.
Ay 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 ay.
Güçlerini alacağım. Kaçamayacaksın. Girme oraya, kafan çarpacaksın. Ee, seni yeneceğim. Oyun oynayalım mı De- Demir?
Gidiyor.
Sana demeye çalıştım bu. Koşalım mı? İstiyor musun bir şey? Oynayalım mı?
Oynuyor saklambaç. Hayır.
O zaman saklan bir kere, tamam. Bir dakika aslan. Aslan saklambaç oynuyor, saklan. Önüm, arkam, sağım. <laughs> Solum sağa saklan be. Abi gitmiyorsunuz değil mi? Elveda mı diyorsunuz bana? Bir isteğin var mı?
Hayır.
Emin misin?
Hayır Arda.
Hayır. Bir dakika. Bir daha sayayım mı?
Anahtarıma gidiyoruz. Ver çiçekleri.
İstersen sayayım. İstiyor musun başka bir şey?
Hayır.
Kovalayayım mı?
Bay bay Arda.
Kovalayayım mı?
Evet.
Defne'yi?
Evet beni kovala.
Abi kovalayayım mı? Biliyorum biliyorum o iş bende. Gel bakalım buraya sizinle. Ee. Şimdi bu kadar yeter herhalde, araba çıkar. Görüşürüz. İki kere sağınıza solunuza bakın.
Evet abi, sağlığın nasıl? Aslan. Abla azıcık koşsun mu? Aslan. Hadi devam, kaç.
Hayır.
Koşmaca mı oynayalım?
Hayır. Hayır.
Saklambaç, tamam sayıyorum.
Hayır.
Saklan.
Hayır.
Tam saklambaç.
Hayır.
Körebe.
Ee,
Göz kapalı yakalamaca mı saymaca mı? Bir, iki, bu oyun mu? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Biraz daha şöyle olsun gibi. Geçen gün de bizim şey, şeyler, benim çerçeveler düştü. Geçen iki sene önceki depremde. Ben en iyisi kapı, bir de benim o gün kuzenim şey yeğenim vardı. Eltimin kızı. İlkokul bire gidiyordu. O da ders yapıyordu bende. Ama nasıl biliyor musun? Ay iki çocukla ben stres oldum. Yalın ayak.
Önüm, arkam, sağım, solum, sağa, saklan, merhaba. Abla Efe koşsun mu?
Koşsun, al bakalım.
Oyun.
Hadi abi.
Ya a- sen de oynar mısın, gel. Bir daha sayayım mı? Yoksa koşalım mı biraz? Azıcık koşalım mı? Birazcık hadi. Bana biraz antrenman yapalım. Efe de oynasın, olmaz mı? Hadi kaçın bakalım, ben sizi biraz yakalayayım. Teslim ol. İstediğim bir oyun varsa oynayalım. Ee, gel bakalım. Seni yeneceğim. <laughs> Hayır.
Hadi koş Efe. Koş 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 koş.
Maşallah. Seni yeneceğim. Gel bakalım. Çok hızlı.
Ay dur.